Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Alkinlerle devam ediyoruz. Yapısında en az bir tane üçlü bağ bulunan hidrokarbonlara alkin denir. Yapısında birden fazla üçlü bağ bulunan alkinlere polialkin denir. Yapısında bir tane üçlü bağ bulunan alkinlerin genel formülü de CnH2n-2'dir. Alkinlerin ilk üyesi önemli bir organik bileşik olan iki karbonlu etin ya da asetilen dediğimiz C2H2 bileşiğidir. Hemen yapısını çizelim. Şu şekilde üçlü bağ, hidrojen, hidrojen. Bu etin, asetilen ya da etilen dediğimiz yapıdır. Bu nedenle alkinlere asetilen sınıfı denilir. Başta da söylediğimiz gibi alkinler asetilen olarak da adlandırılır. Asetilen doğrusal bir geometriye sahiptir. Buradaki karbon atomu sp hibritleşmesi yapmıştır. Sp hibritleşmesi yaptığı için doğrusal geometridir ve de hidrojen, karbon, hidrojen şuradaki bağ açısı da 180 derecedir. Asetilenin bir hidrojen eksik haline de etinil denir. Yani H, C, üçlü bağ, C dediğimizde şuradan bağlanırsa bu yapıya da etinil diyoruz. Şimdi gelelim alkinlerin IUPAC kurallarına göre adlandırılmasına. Öncelikle üçlü bağın içinde bulunduğu en uzun zinciri seçiyoruz. Şuradan bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Üçlü bağı içine alan en uzun zincir burası. Mesela 1, 2, 3, 4. Şöyle gitseydik 4 oluyordu. En uzun burası ve bunu seçiyoruz. Buraya bakalım. En uzun üçlü bağı içine alan zincir 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonla burası. Gelelim ikinci kuralımıza. Üçlü bağ hangi uca yakınsa numaralandırmaya oradan başlayacağız. Hemen bakalım. Burada üçlü bağ bu tarafa daha yakın. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 diye numaralandırdık. Burada da üçlü bağı içeren en uzun zinciri seçtik ve üçlü bağa en yakın taraftan numaralandırmaya başladığımızda bir numarayı buraya veririz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde numaralandırırız. Eğer üçlü bağ her iki uca eşit mesafede ise önce dallanma önceliğine bakılır, sonra da alfabetik önceliğe bakılır. Mesela buraya bakalım. Üçlü bağı içeren en uzun zincir burası. Bu taraftan da 1, 2, 3, bu taraftan da 1, 2, 3. O zaman dallanmanın olduğu yerden başlarız numaralandırmaya. Dallanma yani CH3 dallanması var. Bu tarafa daha yakın olduğu için buradan başladık numaralandırmaya. Buraya baktığımızda yine üçlü bağı içeren en uzun zincir 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonla burası. İki uca da aynı mesafede üçlü bağ. Nereden başlayacağız? Dallanmanın olduğu yerden. Dallanma bu tarafta da var, bu tarafta da var. Şimdi alfabetik önceliğe bakacağız. Klor mu alfabetik öncelikli yoksa metil mi? Klor alfabetik öncelik sırasına sahip olduğu için bu taraftan başladık numaralandırmaya.
Gelelim dördüncü kuralımıza. Yan gruplar yazıldıktan sonra üçlü bağın bulunduğu karbonlardan numarası küçük olanın numarası yazılır ve ana zincirin karşılığı olan alkanın sonundaki an eki yerine in eki getirilerek adlandırma yapılır. O zaman hemen bu bileşiği adlandıralım. Şimdi en uzun zinciri seçtik, üçlü bağı içeren 1, 2, 3, 4 karbonlu. Şimdi ben buna bütan yerine ne diyeceğim? Butin diyeceğim. Peki üçlü bağın yeri neresi? Birinci karbonda olduğu için 1 butin diye bu bileşiği adlandıracağım. Buraya bakalım. Yine üçlü bağın olduğu en uzun zinciri seçtik. Ve de üçlü bağa yakın uçtan numaralandırmaya başladık. Bu taraf daha yakın olduğu için buradan başladık. Şimdi ana zincirim 6 karbonlu olduğu için hegzan diyeceğime hegzin diyeceğim üçlü bağdan dolayı. Nerede üçlü bağ? İkinci karbonda. O zaman 2 hegzin. Şimdi peki bundan önce de neyi söylemem gerekiyor? Bu sübstitüentlerin yerlerini söylemem lazım. Nerede bu sübstitüentler? 5. karbonda. Bu durumda 5, 5, di, metil, 2 hegzin olarak adlandırırım bu bileşiği. Evet, 5. kuralımıza bakalım. 2 ve 3 karbonlu alkinlerde üçlü bağın yerini belirtmeye gerek yoktur. Mesela bu 2 karbonlu, ben buna ne diyeceğim? Bu taraftan da 1 numarada üçlü bağ, bu taraftan da 1 numarada. Yani numarayı belirtmeye gerek yok o zaman. Bu 2 karbonlu olan nedir? Etin ya da neydi? Asetilen. Zaten alkinlerin genel adıydı bu asetilen. Buraya baktım 3 karbonlu 1, 2, 3. Şimdi 1, 2, 3 olduğu için ve de numaralandırırken üçlü bağ en yakın karbondan başlayacağım için zaten buradan başlarım. Başka da şansım yok. Buradan gitme şansım yok. Bu sebeple bu bileşikte de numara belirtmeye gerek yok. Üçlü bağın yerini belirtmeye gerek yok. Yani bu bileşiğin adı ne olacak o zaman? Propin olacak. 3 karbonlu olduğu için. Gelelim 6. kuralımıza. Birden fazla üçlü bağ varsa her bir üçlü bağın yeri ayrı ayrı belirtilir ve in ekinden önce üçlü bağların sayısı 2 ise din, 3 ise trin ekleriyle söylenir. Hemen yapalım. Şimdi bu bileşiğe baktım 4 karbonlu 1, 2, 3, 4. Buradan da başlasaydım 1, 2, 3, 4. Yani üçlü bağ karbonlarına 1 ve 3 numaralar denk geliyor her iki durumda da. Toplamda 4 karbon var. Butin olacak ve bu üçlü bağların yeri nerede? 1'de ve 3'te. O zaman 1, 3, butin diyemeyeceğim çünkü 2 tane üçlü bağ olduğu için buta di in diyeceğim.
Şimdi gelelim bu bileşiğe. 1, 2, 3 tane üçlü bağ var. Üçlü bağlara en küçük numaralar denk gelecek şekilde o zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye giderim. Çünkü diğer taraftan gidersem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi kırmızıyla gittiğimde üçlü bağlara 1, 3 ve 6 numaraları denk geldi. Maviyle gittiğimde üçlü bağlara 1, 4 ve de 6 numaralar denk geldi. Kırmızıyla gittiğimde daha küçük numaralar denk geldiği için bu numaralandırmaya göre adlandıracağım. Şimdi toplam 7 karbonlu olduğu için hepta, hepta, heptin diyemiyorum çünkü 3 tane üçlü bağ var. O zaman hepta, trin diyorum ve bu üçlü bağların yerleri nerede? 1, 3, 6, heptatriendir bu bileşiğin adı. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki bileşikleri IUPAC kurallarına göre adlandırınız. Hemen bakıyoruz. 2 tane üçlü bağ var. Küçük numara denk gelecek şekilde 3, 4, 5 diye numaralandırırız. Bu durumda 5 karbonlu olduğu için pentan ya da pentin diyecektim. Pentin diyemiyorum. 2 tane üçlü bağ olduğu için pentadien ve bu üçlü bağlar 1 ve 3 numaralı karbonlarda 1, 3 pentadien oldu. Buraya gelelim. Yine üçlü bağ en yakın yerden başladım. 2, 3, 4. Sübstitüentimi söylüyorum. 3'te metil var. Sonra üçlü bağ nerede? 1 numaralı karbonda 1. Toplam 4 karbon olduğu için butindir. Butin bu bileşiğin adı. Gelelim bu bileşiğe. Yine üçlü bağa yakın yerden başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sübstitüentlerim nerede? 4 ve 5'te ne var? Dimetil var. Sonra üçlü bağ nerede? 2 numaralı karbonda toplam 6 karbon olduğu için heksin diye adlandırırız. Buraya bakalım. Üçlü bağa yakın yerden başlayacağım. Bu taraftan da 3, bu taraftan da 3. Eşit uzaklıkta. Sübstitüentlere bakıyorum. Yani önce dallanmaya baktım. İki taraftan da dallanma var. O zaman alfabetik önceliğine baktım. Sübstitüentlerin kloro metilden daha öncelikli olduğu için numaralandırmaya buradan başlarız. 3, 4, 5, 6. Şimdi sübstitüentlerimin yerlerini söyleyeceğim. Alfabetik sırada 2, kloro, 5, metil, üçlü bağ nerede? 3. karbonda 3, toplam 6 karbon olduğu için de heksin diyorum.
Şimdi gelelim alkinlerin özel adlandırılmasına. Alkinlerin özel adlandırılması ilk üyesi olan asetilene göre yapılır. Aralarında üçlü bağ bulunan karbon atomlarını merkez kabul ediyoruz. Bu merkeze bağlı grupları da alfabetik sıraya göre söylüyoruz ve sonuna da asetilen ekini getiriyoruz. Hemen bakalım. Şimdi üçlü bağ burası. Yani burasını merkez kabul ettim. Burası asetilen. Buna bağlı hangi grup var? Sadece metil var. O zaman bu bileşiğin adı, özel adı metil asetilen. Şimdi buraya geldim. Ne yapıyordum? Üçlü bağı merkez kabul ettim. Buna bağlı burada 3 karbonlu C3H7 var. Yani propil grubu var. O zaman propil asetilen olacak bu bileşiğin adı. Gelelim buraya. Üçlü bağı merkez kabul ettim. Bu merkezin sağ ve solunda. Solunda sadece hidrojen olduğu için onu söylemeye gerek yok. Sağ tarafında ne var? Sağ tarafındaki bu grubun adı vinildir. O zaman vinil asetilen olacak bu bileşiğin adlandırması. Gelelim buraya. Yine merkezimi seçtim. Sağ tarafta metil, sol tarafta da metil var. O zaman ne diyeceğim? Dimetil asetilen. İkinci örneğimize bakalım. Aşağıdaki bileşiklerin özel adlarını yazınız demiş. Hemen merkezi seçtik. Sağ tarafta metil, sol tarafta izopropil var. Alfabetik öncelikli söylüyoruz. O zaman önce izopropil, sonra metil ve de asetilen olacak bu bileşiğin adı. B şıkkına bakalım. Merkezimiz asetileni seçtik. Sağ tarafta etil, sol tarafta da etil var. O zaman dietil asetilen. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.